Şey söyleyebilir miyim?
Çevreyle ilgili bir şey söyleyebilirsiniz tabii ki.
Sadece tabii ki Bakırköy'e ait olmasın bu Gönüllü Çevreciler El Ele ya da Gönüllü Çevreciler Derneği. Çünkü çevre hakikaten çok önemli. Ve ben çevreci olarak bütün insanların gerçekten çevreye çok dikkat etmeleri, ağaçlara özellikle. Herkesin bir fidanı olmasını diliyorum ve Çepeçevre gazetesini destekleyenlerden bir tanesiyim. Eğer çevre hakkında herhangi bir şey bilmiyorsanız Çepeçevre gazetesinden bunu öğrenebilirsiniz.
Çepeçevre gazetesinden, çevrecilerin çıkarttığı bir gazetedir. Bunu öğrenebilirsiniz. Evet. Şimdi bir telefon var. O telefonla devam edelim. Kim var? Çiğdem Demirci Bursa'dan aramış. İyi geceler Çiğdem Hanım.
İyi akşamlar Beyaz Bey.
Nasılsınız?
İyiyiz, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Buyurun Çiğdem Hanım.
Çok heyecanlıyım Beyaz Bey. Biraz kusura bakmayın.
Heyecanlı mısınız yoksa alkollü müsünüz? Biraz. Çok heyecanlıyım.
Hayır, heyecanlıyız.
Seni çok güzel biliyoruz ailecek diyoruz. Evet Çiğdemciğim.
Evet, buyurun.
Dinliyoruz seni.
Konuklarınıza bir soru sormak istiyorum.
Tabii zaten onun için buradalar.
Mesleğiniz sizce Türkiye'de hak ettiği yerde mi?
Kesinlikle hayır.
Kesinlikle hayır cevabı geldi Asena'dan.
Çok kısa.
Ben cevap veriyorum, özür dilerim yine kendi adıma.
Mümkünse 1800'lerden başlarsak daha açınımı da kolay olur, daha rahat anlamış oluruz.
Tamam.
Tamam, yok.
<laughs> Sanatın şimdiki konumu, yani popüler kültüre sahip olduğumuz için bundan bahsetmek istiyorum. Sanatın şimdiki konumu biraz soyut. Çünkü sanatçıyım diyen çok fazla insan var. Sanat yaptıkları, yani o tabii ki hayır, sanıyorlar demek istemiyorum.
Yaptıklarını sanıyorlar.
Hiç kimseyle ilgili konuşmak istemiyorum. Biz mahkemedeyiz. Siz seyircilerse tanıksınız. Sizler karar veriyorsunuz. Sizler gerçeği zaten görüyorsunuz. Sorduğunuz sorunun cevabını da bence siz biliyorsunuz. Siz kendi içinizde bunun cevabını verin. Bence hiçbir şey yok ortada.
Evet, sanat ve sanatçı tanımını kendi içinizde yaparsanız Sibel Hanım öyle zannediyorum daha da sevinecek. Asena sen neler diyeceksin bu konuda? Yaptığın iş şu anda Türkiye'de hak ettiği yerde mi?
Değil ama ben şunu söylemek istiyorum. Deminden beri bu konuya değindik. Yani göründüğü yer, yani görünüyor. Kimse bunu şöyle söyleyeyim. Bizler bir takım insanlar çıktı ortaya bizim mesleğimizde.
Evet.
Derler ya işte bir mesela manken vardır, mankencik vardır. Fotoğrafçı vardır, fotoğrafçı olan vardır. Ama bir de dansöz vardır, dansözcük vardır. Yani bunları önce insanların ayırması lazım. Bunları bizler yapmalıyız.
Ama ne yazık ki herhalde medyada bugüne kadar dansözler hakkında çıkan haberler çok da böyle biraz malzemesiniz değil mi?
Tabii ki.
Herhalde medya için böyle ideal bir malzemesiniz.
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
Malzemeler.
Yani mesela futbolcuları ayartan, şimdi dansöz imajı kafada hep öyle yaratıldı ne yazık ki Türkiye'de.
Ama onlar işte bizden değiller. Ben hayatımda hiç görmediğim kadar, çok özür dileyerek söylüyorum, Kaba bir tabir ama mantar gibi dansöz çıkıyor.
Evet.
Yani bu normal değil bence. Yani ama çıkması da iyi. İnsanlar kötüyü görünce iyiyi anlıyor. Buna yardımcı oluyorlar. Ben onlara şuradan bir nasihat etmek istiyorum. Bir abla nasihatı. Yapmayın. Yani bu işi sevmiyorsanız bırakın bizi lekelemeyin. Bırakın biz işimizi yapalım. İnsanlar da bizim için kötü düşünmesin. Lütfen.
Peki genç kızlara tavsiye eder misiniz dansözlüğü?
Ben tavsiye ederim işimi ama belli bir kültür, belli bir kalite, belli bir çizgi içerisinde. Onu aşarsanız bitti. Bu bitti.
Evet arkadaşlar ne oluyor orada? Ufaklık ortada geziyor diyorsun. Evet peki. Bu sohbet tatmin oldunuz mu sohbetten?
Evet, tabii ki. Beyazcığım, sana bir şey sormak istiyorum.
Sor güzelim.
Bursa'ya ne zaman gelmeyi düşünüyorsun?
Bursa'ya ne zaman gelmek istiyorum?
Evet.
Gelmeyi düşünüyorum Bursa'ya ne zaman gelmeyi düşünüyorum. Ben sık sık aralıklarda Bursa'ya gidiyorum aslında.
Beyaz, Beyaz bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim buyurun.
Sözünü kestim ama ben şu anda Bursa Kervansaray'da program yapıyorum.
Estağfurullah.
İstersen gel.
Bursa Kervansaray'da program yapıyorsunuz. İstersen istemez olur muyum sen Kervansaray'da program yapıyorsun?
Gel.
Evet. Kaçta bitiyor program? Evet tamam mı? Bursa'ya en kısa zamanda geleceğiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Öpüyorum.
Neresinde oturuyorsun Bursa'nın?
Çekirge.
Efendim?
Çocuklar biz ayrılamayız çok.
Bursa'nın neresinde oturuyorsun? Biraz gelir misin benimle? Neresinde oturuyorsunuz Bursa'nın?
Yıldırım Mahallesi.
Yıldırım Mahallesi'nde. Peki çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Oldu. İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Öpüyorum.
Her hafta olduğu gibi bu hafta da bir atraksiyon, aksiyon konuğumuz var. Bilmem sizin borazonu etkiler mi bu? Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.